Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra Milan e Manchester United.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Gullit geçmeyi başardı. Ortaya müdahale geldi. Korner.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kısa oynamayı seçtiler. Baggio güzel uzaklaştırdı. Mateus iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mbappe kontratak şansları var. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Aradan bir pas. Romario ortaya doğru yolluyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Evet, net bir şekilde faul.
Vieira. Olmadı. Topu kaptırıyor. Önü açık. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Karşı atak başladı. Neymar.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Neymar. Neymar ayağını koyuyor. İşte karşı hücum için fırsat. Mateus kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Güzel okudu. Gullit. Biz bile hissettik. Rummenigge. Mateus. Neymar. Çok güzel okudu. Messi pasını verdi. Rakiplerin arasından müthiş bir hareket. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Romario. Messi. Vites yükseltiyor. Mateus. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Kullanacakları ikinci korner bu. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ani bir kontratak şansı. Messi güzel mücadele etti. Thuram. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Gullit. Romario. Rakibini hızlıca geçti. Gullit. Ve top sahipsiz kaldı. Müthiş bir fırsat. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve müdahale geldi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama
Bitirebilir mi? Gol! Manchester United'ın golü!
Manchester United kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Zorlu bir mücadele oldu. Rummenigge ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Manchester United farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Seedorf alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Messi. Baggio. İyi okudu.
Ci sarà un minuto di recupero.
Tam da bunu bekliyordu. Hedefini bulamadı. Neymar. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir? Manchester United 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
Signore e signori, vi ricordiamo che per la vostra sicurezza è in funzione un sistema di telecamere.
Yeniden bir aradayız. Messi değerli bir fırsat. Rummenigge ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Kaleye! Ve gol! Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Mateus. Kısa ve isabetli paslar. Seedorf. Messi ve müdahale geliyor. Messi, ilginç bir top geldi. İşte şans. Etkileyici bir gol.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Can sıkıcı bir durum. Romario. Karşı atak geliyor. Baggio. Mbappe. Çok önemli bir müdahale. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Çok yerinde bir müdahale oldu. Güzel okudu. Rummenigge. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Baggio. Manchester United kontratak yapabilir.
L'affluenza di quest'oggi è di 70.987 spettatori.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Farkı iyice açıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Manchester United farkı 3'e çıkardı. İlerleyecek bir yol buldu. Ceza sahasına Cannavaro. Koşan arkadaşına doğru. Baggio. Mbappe. Karşı atak gelir mi? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Neymar. Tam koşu yoluna attı. Offside'e yakalandı.
Sostituzione per il Milan. Numero 11, Neymar.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Numero 8, numero 7, numero 9, numero 10, Messi.
Vinicius Junior.
Lasciano il campo per il numero 22, il numero 26, il numero 18, il numero 13, Luis Suarez, il numero 47.
Vinicius Junior kurtulmayı başardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Attenzione, una sostituzione.
Harika bir pas geldi. Rummenigge topu geri alıyor. Güzel vurdu. Top ağlarda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Milan mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Şut deniyor. Tehlike şimdilik geçti. Kontratağa başlatabilecek mi? Güzel bir pas geldi. Ve müdahale geldi. Eto. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Köşe vuruşu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Vieira. David. Net ve isabetli paslar. Ve pasa müdahale geldi. Foden. David. Pas yerini bulamadı. Vinicius Junior. Eto. Tehlikeli bir pas. Arao. Vieira. Eto. Yine ortaya doğru.
Il quarto uomo indica 4 minuti di recupero.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kaleye yaklaşıyor. Kaka. Can sıkıcı bir durum. Cannavaro kaleyi görüp şansını deniyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Manchester United galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Signore e signori, vi invitiamo a guardare il maxi schermo per alcune indicazioni da parte delle forze dell'ordine.
Manchester United deplasmanda çok iyi oynuyor. Bugün pek çok takımın imrenerek izleyeceği bir kararlılık ve direnç gösterdiler.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.